Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Alfa Solar Enerji'yi inceleyeceğiz. Alfas'ta son durum ne? Teknik olarak bakalım. Şöyle hissenin biraz geçmiş fiyatlarına gittiğimizde özellikle 2023 yılında çok güzel yukarı yönlü bir trend oluşturarak %600'ün üstünde bir getiri sunmasıyla birlikte 170'i burada zirve olarak işaretliyor ve ardından gördüğünüz gibi yaklaşık 13 aydan beri devam eden net bir düşüş trendi. 170'ten 49 seviyesine kadar düşüyor arkadaşlar. %70'in üstünde bir değer kaybı oluşuyor ve hisse şu anda bu 49 seviyesinde tutunmaya çalışıyor. Bugün de özellikle %3'ün üstüne %4'e yakın biz yükselişler gördük Alfas tarafında, ancak seans sonuna doğru oluşan satışlarla birlikte ise %1'in üstünde bir artışla 50.55 seviyesinden günlük kapanışını gerçekleştirdi. Şimdi burada zaten görüntü negatif maalesef, net bir düşüş trendimiz var arkadaşlar. Ancak kısa vade göstergeleri dip seviyelerine yaklaşmış ve hissede de pozitif uyumsuzluklar oluşmuş durumda. Bu ne demek? Kısa vade için bir tepki hareket oluşabilir. Burada kısada ilk etapta şöyle göstereyim. 56 seviyesine 56 direncini aşabilirse de 66-67 bölgesine doğru bir yükseliş görmemiz mümkün. Böyle bir durumda da hemen gösterelim. Gördüğünüz gibi %30'a yakın bir getiri elde etmiş olursunuz. Bu riski almak isteyen arkadaşlar, kısa vade işlem yaparım, trade ederim diyen arkadaşlar 49 ve 50 seviyelerinden isterlerse risk alabilirler. Ancak burada düşüş trendi bitmediği için arkadaşlar, yani burada net bir geri dönüş sinyali olmadığı için 49'un altında 48 seviyesini stop loss seviyesi olarak kullanırlarsa iyi olur. Tekrar edeyim, burada net bir geri dönüş sinyali yok. O yüzden burada işleme girecek arkadaşlar 48 seviyesini stop loss seviyesi olarak kabul etsinler. Ancak ben toplama yaparım, 2 veya 3 kademe şeklinde alırım derseniz de yine 49.50 ve 49 desteğin kırılmasından sonra 44-45 seviyene doğru bir düşüş olursa arkadaşlar bu seviyeden de bir kademe alım gerçekleştirebilirsiniz. Hisse zaten beklentilere paralel burada güzel bir tepki hareketi oluşturursa 56 direncini ilk etapta test etmek isteyecektir. 56 direncini kısa vadeciler takip edebilir. Direncin geçilmesiyle birlikte ana trend çizgisine doğru bir yükseliş kaydetmesi mümkün. Bu yükselişle de beraber gösterdiğim gibi %30'a yakın bir kar elde edebilirsiniz. Beklentilere paralel bir yükseliş olursa ancak 66 trend desteği buralardan satışlar olacaktır. Zaten görüyorsunuz 13-14 aydan net bir düşüş trendi ilk etapta buraya tepki olsa bile kıramayacaktır. Buradan oluşan satışlarla hisse gerilemesi de mümkün. O yüzden kısaca alsatçı arkadaşlar bu bölgelerden 66-65 bölgelerinden satış yaparlarsa iyi olur. Ancak buralardan alıp orta ve uzun vade tutan arkadaşlar Baktığınız 66 bölgesi geçildi. O zaman bekleyin. Bir sonraki hedefi 79-80 bölgesi olacaktır. 79 direnci önemli. Direnci de geçerse artık biz Alfas için evet düşüş trendi bitti. Alfas'ta yeniden bir yükseliş trendi başlıyor diyeceğiz arkadaşlar. O yüzden 66'nın üstünde de orta vadede 79 direnci önemli. Direnç üstünde fiyatlamalar sürer. Bu da bizi ilk etapta 124'e, devamında da 120, 170 seviyesine götürür arkadaşlar. Tekrar edeyim. Yukarı yönlü yükselişlerde kısacılar için bu direnç önemli. 66-65 bölgesinden satış yapabilirsiniz arkadaşlar. Kısa vade için güzel bir kar marjı. Ancak buralardan alıp toplama yapacak arkadaşlar veya kademeli alım yapan arkadaşlar 66 geçilmesi durumunda beklesinler. Çünkü bir sonraki hedefi 79-80 bölgesi olacak arkadaşlar. Bu direnç aşılmazsa trend devam etmeyecektir. Buradan oluşan satışlarla fiyat tekrardan 64-65 bölgesine de düşebilir. O yüzden bu dirence dikkat edin. Ancak direnç üstünde kalır. Trendini olgunlaştırır. Burada momentumunu sürdürebilirse sorun olmayacak. Net bir yükseliş trendi başladı diyeceğiz arkadaşlar. Teknik olarak yükseliş trendinin başlamasıyla birlikte ilk etapta 124 seviyesi hedef olur. Uzun vadede en son zirvesi 170 seviyesi hedef fiyat olarak takip edebilir. Şöyle göstereyim. Hisse zaten bu bölgeden en son tepe noktasına, yani 2023'ün Eylül ayında bu çıktığı zirveye tekrar gitmesi durumunda da %200'ün üstünde bir getiri elde etmiş olacaksınız. O yüzden buralara çıkmaya başlarsa bir de pozisyonunuzu gözden geçirirseniz iyi olur. Çünkü zirve aşılmazsa tekrardan bir düşüş hareketi başlayabilir arkadaşlar. Alfas bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.